Dördüncü dersimiz Lazca'da kendi uzvunu yıkamak. Ne demek kendi uzvunu yıkamak? Kendi uzvunu, yani sana ait olan el, ayak, vücut, beden, işte kafa vesaire herhangi bir uzvu yıkamak. Obonu fiili. Başka birisini yıkadığınız zaman, başka bir canlıyı yıkadığınız zaman gene obonu diyoruz. Çünkü Lazca'da yıkamanın üç farklı versiyonu var. Bir bedeni, canlı bir bedeni, kendininkini ya da başkasınınkini yıkamak, obonu ya da ombonu batıda. İkincisi, örneğin araba yıkamak, dişini fırçalamak ya da denizin işte kıyıyı dövmesi, yıkaması gibi şeyler. Örneğin bir kap yıkamak, kapkacak yıkamak, işte oçhu başka bir fiil oluyor. Parantez içinde oçhu diyelim ya da çamaşır yıkamak mesela. Onahu. Bu ikisi farklı şeyler. Üç farklı yıkamak var Lazca'da. Şimdi bizim konumuz bir kendi uzvunu yıkamak, başkasını yıkamak değil. Nasıl kullanıyoruz? Şöyle çekimliyoruz bu fiili. Ma xura vibonam, si ti ya da dudi de diyoruz. İbonam, hemuk, ǩuçxe ibonams. Şimdi ma xura vibonam, ben bedenimi yıkıyorum, vücudumu yıkıyorum. Yani banyo yapıyorum aslında, bir anlamı da budur. Si ti ya da dudi, ikisi de kullanılır. Ti vibonam, dudi vibonam. Si ti ibonam, hemuk ǩuçxe ibonams. O ayaklarını yıkıyor. Vibonam, ibonam, ibonams. Fiil ergatif, hareket fiilidir. Çoğulları TT an olur. Onu biliyoruz artık. Ne sorulabilir? Soru olarak şurada yazalım. Yani si mu ibonam diye bir soru sorabiliriz. Yani ma işte xura vibonam, ǩuçxe vibonam, xe vibonam, p̌ici vibonam denebilir. Bir başka soru ne olabilir? Si ti Ibonami, yani sen başını, kafanı, saçını mı yıkıyorsun diye sorabilirsiniz. Homa ti vibonam, varma tiva vibonam. Burada ekleyebileceğimiz, eğer yıkadığınız şey sizin vücudunuz, yani kendi vücudunuzsa vibonam, ama bir başkasının uzvunu, vücudunun bir yerini yıkıyorsanız vubonam olur. Yani ma, beres, işte hura, vubonam. Ben çocuğun vücudunu yıkıyorum. Çocuğa banyo yaptırıyorum. Anlamında bu. Ma beres hura vubonam. Şimdi önceki derslerde anlattığım bu yarar meselesi, yani yapılan eylemin nötr olması, belli bir yarar belirtilmemesi, mutlaka bir eylem yapıldığı zaman, bir iş yapıldığı zaman birilerinin işine yarıyordur. Yapanın ya da başkasının. Ama bu dilde, Lazca'da belirtilmiyor olabilir. Bazen belirtilmiyor, gerek görülmüyor. Çünkü doğal akışında zaten bu böyledir o yüzden. Ama ikinci durum, bunu belirtmeniz gerekiyor. Çünkü hura vibonam demek zorundasınız. Kendi vücudunuzu yıkıyorsunuz. Yararı doğrudan sizi etkiler. Sizinle ilgili bir şeydir. Kendi bedeninizden bir parça. Vibonam demek zorundasınız. Yani başka türlü ifade edemezsiniz. Ama bir başkasının vücudunu yıkıyorsanız bu sefer vubonam demek zorundasınız. Şu var, en çok kullanılan şeylerden biri ya da benim duyduğum en azından, gureri bonums derler. Hemuk, yani üçüncü şahıs hemuk, gureri bonums. Ölü yıkamaktan bahsediliyor burada. Dikkat ederseniz ibonams, yani ibonams demiyor, ubonams demiyor, bonums diyor. Burada hiçbir yarar ifadesi yok. Nötr bir şekilde belirtilmiş. Gureri bonums, ölü yıkıyor, cenaze yıkıyor. Niçin böyle bir mantık kurulmuş olabilir? Benim fikrim herhalde ölen birisinin artık buradan bir yararı olmayacağı düşünülüyor olabilir ya da başka bir şey. Ama ölü için kullanılır bu. Gureri bonums denir. Gureris ubonams denmez. Gureris ubonams denmez. Hayır. Gureri bonums. Burada bir yarar ilişkisi yok mesela. Evet, bunu bitirdik.